Ey yüceler yücesi Allah'ım! Ey kapıları açan Allah'ım! Bizlere kapıların en hayırlısını aç. Ey kalpleri döndüren Allah'ım! Kalplerimizi Kur'an'ın ilmiyle döndür. Ey gönüllere sevgi eken Allah'ım! Gönlümüze senin sevginle ek. Ey sevgililerin en sevgilisi! Hayırlı, imanlı ve halis dostlar nasip eyle. Ey yağmuru getiren bulutun Allah'ı! Bizlere yağmurun rahmeti gibi rahmetini yağdır. Bir ağaç yaprağını senin emrinle yere düşüren Allah'ım, kaderimizi hayra yönelt. Karanlıklar içinde tek bir taneyi, kuruyu ve yaşı bilen, onları rızıklandıran Allah'ım, rızkımızı bol et. Ey yüceler yücesi Allah'ım, bütün bunları sana anlatmamın sebebi, Allah kuluna kafi değil mi diye söylediğin içindir. Senin kapından başka gidecek bir kapı bulamadım. Ey yüceler yücesi Allah'ım, boğazımda düğümlenip sana açamadığım sıkıntılarımı sana anlatıyor ve senden yardım dileniyorum. Ey Allah'ım, kırgınlığım ve kırık kalbimle sana geldim. Senden istiyorum, senden diliyorum. Ey yüceler yücesi, çünkü senden başka yüce yoktur. Çünkü senden başka gidecek ne bir kapım ne de bir kimsem vardır. Küskünlüğümü, üzgünlüğümü, kırık kalbimi onaracak senden başka kimseyi bulamadım. Ey Rahman, bu Ramazan ayını bizler için bir kurtuluş ayı ihsan eyle. Ey yüceler yücesi Rabbim, sana sığındım, senden istiyorum. Amin ya Rabbel Alemin.
تحبس الدعاء.